Var. Nedir? Diyorlar ki madem Allahu Teala gerçek öğretendir, gerçek alimdir, onun peygamberleri de ona talebe olmakla hakikatin bilgisine ulaşmışlardır. Mesela Hazreti Peygamber neden okumanın bu kadar önemli olduğu bilgisine sahip olmasına rağmen acaba neden o okuma yazma bilmiyordu? Böyle ben defalarca ateist insanlardan böyle şeyler duydum. Yani kitabınız oku emriyle başlıyor. Bir sürü ayeti var okumanın önemine dair beyanlar içeren, görevler yükleyen. Ama sizin kitabınızın muhatabı ya da mübelliği olan Hazreti Peygamber kendisi okuma yazma bilmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kaleme yemin, satır satır yazılanlara yemin ile şekillenen Kalem suresinin o ilk ayeti, bir de Alak suresinin bu ayetleri aslında bu soruyu sordurmada etkin olmuştur. Doğrudur bu soru. Bu soruyu adam akıllı cevaplamamız lazım. Denebilir ki Hazreti Peygamber'in başka bilgiye ihtiyacı yoktu. Bu bilgiler ona geliyor, yeter. Tabii yeter. Hem bal gibi yeter. Bilgi Allah'tan geliyorsa başkasından gelene bilgi bile denmez. Bu onu fazlasıyla doyuruyordu. Ancak her fırsatta etrafındaki insanlara ilmin, okumanın öneminden söz eden bir peygambere kalkıp da bir başkası, peki sen neden bizden istediğini kendin yapmıyorsun sorusunu neden sormamış acaba? Bedir Savaşı'ndan sonra alınan esirlerin serbest bırakılmasındaki en önemli şart on Müslümana okuma yazma öğretmesi idi. Acaba neden hiç kimse kalkıp da bu önemli galibiyetin esir değişiminde vazgeçilmez şart olarak okuma yazma öğretmeyi belirliyorsunuz da siz kendiniz neden bilmiyorsunuz? Çünkü hem sahabiler hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok iyi biliyorlardı ki Saf suresinde Allahu Teala şöyle bir hakikati beyan buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Siz neden yapmayacağınız şeyleri başkalarına söylüyorsunuz? Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katındaki çok büyük kabahatlerdendir. Bu ayetlere rağmen neden hiç kimse böyle bir şey söylemedi Hazreti Peygamber'e?
Neden Bakara suresinin kırk dördüncü ayeti okunurken buna benzer sorular hiç gündeme gelmedi? Bakara kırk dört. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfuseküm ve entüm tetlûnel kitâbe efelâ ta'kilûn. Siz, siz kitabı okuyor olmanıza rağmen kendinizi unutup iyilikleri hep başkalarına mı emrediyorsunuz? Sizin hiç mi kafanız çalışmıyor? Böyle bir ayet var Bakara suresinde. Nasıl olur da Peygamberimiz bu kadar hassasiyetle üzerinde durduğu bir konuda kendisi kenarda durur? Üstelik o peygamber ki ilmin faziletine dair çok önemli söylemleri var. Mesela utlubul ilme minel mehdi ilel lahdi. Beşikten mezara kadar ilim tahsil edin diyor. Talebul ilmi feridatun ala külli müslimin ve müslimetin. İlim talep etmek her Müslüman erkeğin ve kadının üzerine farzdır. Utlubul ilme velev bis-sini. En uzak yerde dahi olsa ilim talebinde bulunun. Sın Çin diye tercüme ediliyor. İlim Çin'de dahi olsa alın. O sın aslında uzak yer demektir. Efendim başka başka hadis-i şerifler de var. Dolu yani. Buna şöyle bir cevap veriliyor. Peygamberimiz ümmi idi. Okuma yazma bilmiyordu ve onun okuma yazma bilmesini gerektirecek bir zorunluluk da yoktu. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ümmi olduğunda şüphemiz yok. Çünkü bak Araf suresi yüz elli yedi yüz elli sekizinci ayetler doğrudan onu söylüyor. Peygamberimiz ümmiydi. Bunun tartışılacak hiçbir tarafı yok. Araf yüz elli yedi yüz elli sekiz. Ümmi peygamber. Ellezine yettebi'ûne rasûlen nebiyyel ümmiyye. Onlar Resul Nebi ümmi peygambere tabi oluyorlar. Hazreti Peygamber ümmi. Bu kesin. yüz elli sekizinci ayette de şöyle buyuruyor. Fe aminu billahi ve rasulihin nebiyyil ümmiyyi. Nebi, Resul, ümmi peygambere tabi olun, iman edin. Öyle devam ediyor ayet-i kerime. Hazreti Peygamber ümmi. Bakın bu ümmetin yaşadığı sıkıntılardan biri kavramların içini kendilerinin istediği gibi doldurmasıdır.
Oysa kavramları Rabbimiz nasıl tanıtıyorsa, nasıl kullanmışsa öyle tanımamız lazım. İçini Allah nasıl doldurduysa biz o kavramı öyle bilmemiz lazım. Ümmi, madem ki Kur'an'ın kullandığı bir kavramdır, sadece bu iki ayette değil, başka ayetlerde de geçiyor. Mesela Bakara suresinde buyuruyor ki yetmiş sekizinci ayet. Bakara yetmiş sekiz. Ve minhum ümmiyyune. O ehli kitabın içinden ümmiler var. Bakın ümmi kelimesi kullanılıyor. Mesela Ali İmran suresinin hemen başı diyebileceğimiz ayetlerinde ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine. Kitap verilenlere ve ümmilere de ki, Ali İmran yirminci ayet. Mesela gene Ali İmran suresinin yetmiş beşinci ayeti. Zalike bi ennehum kalu leyse aleyna fil ümmiyine sebilun. Ümmiler ifadesi yetmiş beşinci ayette de var. Ali İmran suresinde. Mesela Cuma suresinin hemen ikinci ayeti. Huvellezî ba'ase fil ümmiyine. Demek ki bu kelime Kur'an'ın kullandığı kelimelerden biri. Kur'an kavramlarından biri. O zaman biz bunda ne demek istendiğini ayetleri anlayarak kavrayacağız. Ayeti anlamadan içini bizim doldurma hakkımız yok. Şimdi Bakara yetmiş sekize bakalım. Ümmiyun ne demekmiş? Rabbimiz açıklıyor, biliyor musunuz? Buna rağmen biz o açıklamaya değil, kendi gayretimizle meselenin şekillenmesine çalışıyoruz. Ve minhum ümmiyyune. İçlerinden ümmiler var. Yani la ya'lemûnel kitabe. Tevrat'ı bilmezler. Demek ki ümmilik Tevrat'ı bilmemek. İlla emaniye. İşleri güçleri kuruntuların peşine koşmak. Bazı kuruntularla idare ediyorlar. Ve inhum illa yazunnun. İşleri güçleri zan ortaya koymaktır. Demek ki ümmi Tevrat'ı bilmeyen insanlar anlamına gelir. Bakara yetmiş sekizde. Peki Ali İmran yirmide orada da ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine. Kitap verilenlere ve ümmilere de ki e eslemtüm, İslam oldunuz mu? Teslim oldunuz mu? Kitap verilenler ve ümmiler denince ümmiler ne demektir? Kitap verilmeyenler demek. Bunun başka bir felsefeye lüzum yok ki, işte belli. yetmiş beşinci ayette, o biraz uzun bir ayettir ama kısaca hatırlatayım. Ve min ehlil kitabi men in te'menhu bi qintarin yueddihi ileyke. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona kantarlar dolusu mal emanet etsen aynısıyla sana onu verir.
Yani ihanet içerisinde olmaz. Ve minhum men in te'menhu bidinarin la yueddihi ileyke illa ma dumte aleyhi kaima. İçlerinden öylesi de vardır ki adama bırak kantarlar dolusu mal emanet etmeyi. Bir dinar, bir dinar ona emanet etsen üzerine dünyayı kaldırmadan onu sana vermez. Vermez ve şunu der. Zalike bi. Bunu vermememin sebebi şu. Galu derlermiş ki leyse aleyna fil ümmiyine sebilun. Bizim için ümmilerle alakalı bir borç, bir yol yoktur. Bunu diyen kim? Ehli kitaptan bazıları. Ümmiler dedikleri kim? Ehli kitaptan olmayanlar. Bu kadar. Ümmilik, kitabı Tevrat'ı bilmeyen ve ümmiler işte kitap verilmeyenler ya da ehli kitaptan olmayanlar demektir. Bu üç ayet bunu açıkça ortaya koyuyor. Peki ya Cuma suresindeki nedir? Huvellezî ba'ase fil ümmiyîne. Allah peygamberi ümmilerin içerisine gönderdi. Ümmiler ister kitap ehli olmayanlar manası verin, doğrudur. İster Tevrat'ı bilmeyenler manası verin, doğrudur. Ama ümmi ifadesinin ekstra bir manası daha vardır. Mekke'ye Ümmül Kura derler. Şehirlerin anası, Ümmiyin de şehirlerin anasında yaşayanlar demektir. Yani ana şehrin sakinleri demektir. Yani başkentte oturanlar demek. Ümmiyin Mekkeliler demek. Bunun okuma yazmayla bir alakası yok. Okuma yazma bilmeyle bilmemeyle ilgili bir kavram değil bu. Bunun meselesi Tevrat'ı bilmemek, kitap ehlinden olmamak. Mekkeli, ümmiler Mekkelilerdir. Efendim Mekkeliler de okuma yazmayı bilmiyorlardı diyor. Öyle mi? Öyle mi? Ciddi misin bunu söylerken? Her peygamber biliyorsunuz bir mucizeyle gelir. Muhatapları hangi konuda maharetli iseler inkarlarına aracı tuttukları maharetlerini peygamberler bastıran mucizeyle gelmişlerdir. Hazreti Peygamber'in onlara sunduğu mucize nedir? Mucize tabi peygambere nispet edilmez. Mucize Allah'a ait bir kavramdır. Peygamberin mucizesi olmaz. Mucize Allah'a aittir.
Peygamberimizin Allah'ın ona verdiği ve insanlara sunduğu bu olağanüstü özelliği neydi? Kur'an. Kur'an neyiyle onlara sesleniyordu? Eşsiz edebiyatıyla. Niçin bu kadar eşsiz edebiyatla geldi? Çünkü Mekkeliler tarihin gördüğü en edip adamlardı. Sen şimdi onlara okuma yazma bilmeyenler diyorsun. Olur mu? Olur mu? Ayağına kurşun sıkıyorsun böylece. Risalet kurumuyla alakalı korkunç bir tereddüt meydana getiriyorsun. Hani o Kabe'nin duvarına yedi asılı şey vardı. Muallakayı seb'a derlerdi ona. Neydi o? Araplar şiir ve düz yazıda yarışarak edebiyat şaheseri dedikleri söylemlerini oraya asarlar, yarışmalar, panayırlar düzenlerler. Orada dereceye girenlere ödül verirlerdi. Sen şimdi o edip adamları getiriyorsun, okuma yazma bilmeyenler kategorisine yerleştiriyorsun. Bu olmaz. Yanlış bu. Peki ya Hazreti Peygamber'in okuma yazma ile ilişkisi nedir? En başta söylediğim o ayetler çerçevesinde onun durumu, pozisyonu nedir? Şimdi Hazreti Peygamber okuma yazma bilmiyor. Ümmiliği böyle algılayarak diyorlar ki, mesela neler söylüyorlar biliyor musunuz? Hazreti Peygamber bu vahyi geldi kendisine, yazdırıyor ama hiç kontrol etmiyor demek. Adam nasıl yazıyorsa hak rast getirir. O bir çeşit yazıyor, öbürü başka çeşit yapıyor. Böyle bir çorba, hiç kontrol etmiyor. Bir taraftan da rivayetler var. İşte ayını şöyle yazın, şini böyle yazın, satı şöyle yazın diye de öğrettiğine dair rivayetler de var. Ama onlar işine gelmediği için onları görmezler. Bunu ispat edebilme adına, yani Peygamberimizin okuma yazma bilmediğini ispat etme adına mesela şöyle korkunç bir olay da anlatırlar. İkra diye başlayan bir kitabın muhatabı okuma yazma bilmiyordu, öyle mi? Hiç hadi başlarken diyelim bilmiyordu da hani sonralara doğru, sonralara doğru, doğru da öğrenmedi. Yani bu nasıl ticaret yapıyordu peki? Nasıl Mekke'nin en önemli ticaret kervanının başında olabiliyordu? Nasıl Hazreti Hatice'nin o muhteşem servetini yönetebiliyordu? İki rakamı yan yana getirmeyi bilmiyordu. Öyle mi? Böyle anlıyoruz biz bu işi. Efendim hiç önemli değil, bilmiyordu diyor. Ümmilik bilmemek. Anasından doğduğu gibi, anasından doğduğu gibi ifadesi doğrudur. Ama anasından doğduğu gibi ifadesi okuma yazmayla değil. Anasından doğduğu gibi demek arı duru, tertemiz. Şirke, küfre, günaha bulaşmamış demektir. Anasından doğduğu gibi cahil. Anasından doğduğu gibi ifadesi bilgiyle ilişkilendirilmez. Günahla ilişkilendirilir. Günahsızlıkla ilişkilendirilir.
Şimdi çok bildiğiniz Hudeybiye Barış Antlaşması var. O antlaşmanın işte rivayetlere göre Müslümanlar tarafında işi götüren Hazreti Ali, yazan yani. Karşı tarafınki de bir başkası. Şimdi anlaşmanın başını yazmışlar. Hazreti Ali demiş ki Hâdâ ahdun beyne Muhammedin Resulillahi ve beyne Kureyş. İşte bu Allah'ın peygamberi Muhammed ile Kureyş arasındaki sözleşmedir. Böyle deyince biz tabi Arapları, Mekkelileri, cahiliye Arapları diyerek zannediyoruz ki bu cahil hiçbir şey bilmeyen adam. O da yanlış. Cahil hakkın karşısına inadına dikilen adam demek. Bilmeyen adam değil, bal gibi biliyor. Hem senden benden iyi biliyor. Ama şeytanlığı, gavurluğu sebebiyle itiraf etmiyor bilgiyi. Üzerini örtüyor. Kafir. Kafir hakikatın üzerini örten adam demektir. Reddeden, inkar eden adam değil. Kur'an'da hep büyük çoğunlukla küfür kelimesi kullanılır. Cehade, adele, kezzebe, efendim enkere kelimeleri bunlar inkar etmek anlamındadır. Ama bunlar tek tük geçerler. Asıl kahır ekseriyetle geçen kavram küfürdür. Küfür bildiği hakikatın üzerini örtmek demektir. Bu adamlar kafirdi, hakikatı biliyor ve inadına gizliyorlardı. Demişler ki Hazreti Ali'ye, o başlığı sil. Silmem diyor. Sil. Onun Resulullah olduğunu kabul etseydik zaten bu kavgaya gerek yoktu ki diyorlar. Orayı sileceksin. Resulullah tamlamasını sileceksin diyorlar. O da silmem diyor. Kolay mı? Hazreti Peygamber'in Resulullah'lığını silecek. Silmem diyor. Pek iş uzayınca biraz da rest devreye girince Peygamberimiz Hazreti Ali'ye diyor ki, demiş ki, ya Ali sil. Kureyşlilere silmem diyen Ali, Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'e de silmem diyor. Aynı. Onlara ne diyorsa ona da aynısını diyor. Silmem. İsrar ediyor. Sil, silmem. Bak nasıl bir Ali motifi? Ne güzel değil mi? Peygamberimiz bir şey diyor ona, o yapmıyor. Biz böyle bir Ali tanımıyoruz kardeşim. Bizim Ali'miz peygamberi için canını ortaya koyan bir yiğidin adıdır. Biz Hazreti Ali'yi öyle biliriz. Ama bu rivayet peygamberi okuma yazma bilmeyen adam diye tanımlamak için Ali'yi de feda ediyor. O da gidiyor.
Hazreti Peygamber demiş ki tamam nereyi silmeni istiyorlar söyle bana, ben orayı kendim sileyim. Hazreti Ali de demiş işte bu iki kelimeyi. Peygamberimiz geliyor siliyor. Buhari'de yer alan iki rivayet bunlar. Buhari'de ikisi de. Bir rivayete göre Peygamberimiz kendisi yazıyor. Bir rivayete göre de söylüyor. Öbürü Hazreti Ali yazıyor. Neyi sildiriyor? Resulullah. Neyi yazdırıyor? Beyne Muhammed İbni Abdillah. Abdullah'ın oğlu Muhammed ifadesini yazıyor. Resulullah tamlamasını kaldırıyor. Hah diyor bak. Peygamberimiz okuma yazma bilseydi Resulullah tamlamasını Hazreti Ali'nin ona göstermesini istemezdi. Ne kadar ikna edici bir cümle. Tamam. Gerçekten öyle. Şimdi burada bir çocuk var. dört yaşında muhtemelen. Bu çocuk kaç yaşındasın? Kaç? yedi. Yok canım ya. İyi bakmamış seni annem. Biraz küçük görünüyorsun. Haydi bakalım. Şimdi mesela hepimiz kendi çocuklarımızdan biliriz. iki yaşında, üç yaşında çocuk. Sokağa çıkıyorsun, yazıları okuyor, tanıyor. Efendim, eline bir bilgisayar veriyorsunuz, seni şaşkına çeviriyor. Öyle öyle hareketlerle, bilgisayarla konuşuyor ki şaşırıyorsun. Her çocukta böyle. iki yaşında, üç yaşında çocuk adını tanıyor. dört yaşında çocuk icabında adını yazıyor. Her çocuk için gördüğün bu tecrübeyi kainatın en zeki insanı diye tanıdığımız Hazreti Muhammed iki kelimeyi tanımıyor. Hangi iki kelime bu? Hangi iki kelime? Herhangi bir iki kelimeden söz etmiyoruz. Biri Allah, biri Resul. Geç git oradan be kardeşim ya. Sen ne dediğinin farkında mısın? Hani başka bir kelimeyi bilmiyorsa eyvallah. Ona bilmediğini öyle iki kelimeyle söylettiriyorsun ki. Biri Allah, biri Resul. Olmaz olmaz. Kaş yaparken göz çıkartmanın bir manası yok. Şunu söyleyebilirsin. Yazısı güzel olmayabilir. Güzel yazamamak normaldir, olabilir. Ben de öyle çok güzel yazamam mesela yani. Çok güzel yazamamak başka bir şeydir. Hiç yazı yazamamak bambaşka bir şeydir. Şimdi Türkiye'de mesela okuma yazma oranı kaçtır? Okuma yazma bilenlerin oranı yüzde doksan beş civarında. Belki biraz daha da fazla. Hani Türkiye'de okuma yazma oranı en yüksek olan yerlerden biri bizim Çaykara'dır.
Öyle. Bizim orada okuma yazma bilmedi mi? Zaten aç kaldı. Yani, yani yapacak bir şey yok. İşte Artvin'de oranın çok yüksek olduğu biliniyor vesaire. Her neyse. Okuma yazma bilmemek başka bir şeydir. Okur yazar olmamak başka bir şeydir. Okur yazar olmamak gündelik matbuata dair yazılar katkısıyla yazı vermek ve yeni çıkan yayınları takip etmek. Buna entelektüel olmak diyorlar. Bu ülkede bu anlamda okur yazar oranı kaçtır? Yüzde beş ya vardır ya yok. Belki de yoktur yani. Ama siz okur yazarlıkla okuma yazmayı karıştırırsanız işte Hazreti Peygamber'i de hiçbir şey bilmeyen adam gibi tanıtır durursunuz. Övünür durursun. Ümmi peygamber hiçbir şey bilmiyordu. Hazreti Peygamber'in ümmiliği şu demektir. Bir, Tevrat'ı bilmeyen. Bilmiyordu değil mi? Evet, bilmiyordu. Bunu Kur'an söylüyor. Biz söylemiyoruz. Yani bizi izleyenler şimdi eminim diyorlardı ki Ankebut suresinin kırk sekizinci ayeti var. Niye onu söylemiyorsun? Diyor, kesin diyorlardı. Bak abla da öyle diyor. Ben de öyle düşünüyorum diyor. Hemen cevap verelim. kırk sekiz ayet şu. Ve ma kunte tetlu min kablihi min kitabin. Sen Kur'an'dan önce herhangi bir kitap okuyor değildin. Herhangi bir kitap okuyor değildin. Ve la tehuttuhu. Bu Kur'an'ı da sen kendin elinle yazmıyorsun. İden eğer böyle olsaydı, yani bir kitaplar okuyor olsaydın da sonra da bu kitabı kendi elinle yazıyor olsaydın, okuduktan sonra yazıyor olsaydın, lertâbel mubtilûn. Bu hakkı hakikati iptal edenlerin şüphesi ayyuka çıkardı. Tabi. Peki soracağız şimdi. Peygamberimizin okumadığı kitap hangi kitap? Kur'an'ı Kur'an'la anlayacağız. Kafamızdan uydurmayacağız. Buradaki kitabın ne olduğunu Şura suresinin elli üçüncü ayeti beyan ediyor. Şura elli üçüncü ayette Ma kunte tedri mel kitabu. Sen o kitabı bilmezdin diyor Allahu Teala. İşte o kitap dediği Tevrat'tır. El kitap Tevrat'tır. Hazreti Muhammed evet Tevrat'ı bilmiyordu. Dini metinlerle yüz göz değildi. Böyle bir dini meclislerin içerisinde etkin bir rolü yoktu. Tevrat'tan okudum şöyle diyormuş. İncil'den okuyordum böyle diyormuş. Böyle bir tecrübesi yok. Böyle bir dini metinler okuyarak insanlara anlattığı bir tecrübe yok. Hazreti Peygamber peygamber olmadan önce.
Nitekim Yunus suresinin on beş ve on altıncı ayetleri bizi bu noktada çok aydınlatıyor. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin. Onlara bizim ayetlerimiz apaçık aktarıldığında kâlellezîne lâ yercûne liqâena. Bize, bizimle karşılaşmaya inanmayanlar, yani ahirete inanmayanlar derlermiş ki peygamberimize İ'ti bi Kur'anin gayri hâzâ. Bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir bize. Ev beddilhu veya bunu değiştir derlermiş. Kul, bunu diyenlere de ki ma yekûnü li en ubeddilehu min tilkâi nefsi. Ben bunu kendi nefsimden değiştirmek durumunda değilim. Böyle bir gücüm yok. İn ettebi'u illa ma yuha ileyh. Ben sadece bana ne vahyolunuyorsa ona tabi oluyorum. İnni ahâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. Aksi takdirde Rabbime isyan edersem, yani onun kitabına en ufak bir müdahalede bulunmak gibi bir yanlış yaparsam o büyük günün azabından korkarım. Bu on beşinci ayet Yunus. on altıncı ayet. Kul de ki levşa Allahu, bırakın benim Kur'an'ı değiştirmemi veya başka bir Kur'an getirmemi. Allah dilemiş olsaydı ma televtuhu aleyküm, ben bu mevcudu size okuyamazdım bile. Ve la edraküm bih, böylece Allah bunu size kavratmamış olurdu. Fekad lebistu fîküm umuran min kablihi. Ben Kur'an'dan daha önce sizin aranızda bir ömür yaşadım. Siz beni tanırsınız diyor. Benim böyle tecrübelerim yok. Efela ta'kulun. Sizin hiç mi aklınız çalışmıyor? Ben kitap uydurup getiren biri değilim. Ben böyle kitaplarla haşir neşir olan bir hayat yaşamadım. Siz beni tanıyorsunuz diyor. Hazreti Peygamber'in kitapla alakası, kitabı bilmemeyle alakası Tevrat'ı yani dini metinleri bilmemesi manasındadır. Okumadığı kitaptan kasıt da dini metin anlamında okumadığı kitap demektir. Yoksa hiç okuma yazma bilmiyor manasına gelmez. Kasas suresinin seksen altıncı ayetinde ve ma kunte tercu en yulqa ileykel kitabu. Sen o kitabın, yani el kitabın, yani Tevrat gibi bir ilahi metnin sana verileceğini hiç ummuyordun. Böyle bir beklentin yoktu. Çünkü böyle bir tecrübenin içerisinde değildi Peygamberimiz. Öyleyse Peygamberimizin ümmiliği ne demektir? Peygamberimizin ümmiliği bir, Tevrat'ı bilmemektir. İki, ehli kitaptan olmamak, yani Yahudi ve Hristiyan olmamaktır. Üç, Mekkeli olmaktır. Dört, anasından doğduğu gibi arı duru, tertemiz, şirke, küfre, nifaka bulaşmamış olmasıdır. İşte Peygamberimiz ümmidir. Amenna, ama ümmilik işte bu anlamdadır.